Şimdi e, bir sürü maddemiz var her zamanki gibi. E, sevimli olmayan maddelerimiz. Bu cümleyi sürekli kuruyorum, artık böyle üstüme yapıştı. Gerçekten hiç hoşlanmıyorum ama yapacak bir şey yok. E, İliç'le başlayalım. E, yani hani sürekli olarak bir böyle bir topu o ona atıyor, o ona atıyor. E, ama biliyoruz ki üç yıl önce Kanadalı Anagold firması e, çalışmayı genişletmek için izin aldı. ÇED raporunu veren de dönemin Çevre Şehircilik Bakanı Murat Kurum'du. E, ÇED raporuyla ne ilgisi var bu durumun dedi.
Evet.
Bir de şöyle bazı gelişmeler oldu. E, süreçte İçişleri Bakanı ve Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı sürekli sahadaydı ama Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Bakanı e, Özhaseki yoktu. Bu da çok tartışıldı. Hani iddialar vardı işte, hani Çevre Bakanlığı'nın bu işlerle ilgisi yoku göstermek mi istediler? E, çünkü Murat Kurum da o dönemin Çevre Bakanı. E, şu anda İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı. E, dün Özhaseki ilk defa e, ortaya çıktı ve sorulara cevap verdi. Aslında önce onu bir kısaca isterseniz izleyelim, sonra değerlendirmelerinizi alalım.
Hı hı.
Birçok siyasi çevre sizi eleştiriyor. Buraya geç gelmenizden dolayı Çevre Bakanı'nın ilk gelmesi gerektiği yönünde tepkiler var. Bu konuda ne diyeceksiniz?
Basın mensubu musunuz arkadaşlar?
Evet efendim.
Peki. Başka soru?
Aynı minvalde soracak.
Başka soru var mı arkadaşlar? Peki arkadaşlar, özellikle kendi özelimle ilgili bir şey söylemek istemezdim. Ancak bir ay kadar önce sekiz saat süren bir operasyon geçirdim. Ve buradaki hadisenin vuku bulduğu günde devamında iki saatlik bir operasyon daha geçirdim. Hastanede kalıp doktorların nezaretinde uzunca bir süre tedavi oldum. Ee, mecburen bu tür hadiseler olduğu için de dışarı çıkarak şu gördüğünüz kara gözlüklerle gezmeye devam ediyorum. Kusura bakmayın ondan dolayı ama olayın olduğu ilk andan itibaren narkozun tesirinden kurtulmamla birlikte çevreden sorumlu bakan yardımcımız arkadaşımızı, ÇED Genel Müdürü, Çevre Yönetimi Genel Müdürü, bilim adamları ekibimiz burada olduğu için an be an olayları takip ettim. Ve buradaki olayların hepsinden de sonuna kadar tabii ki haberim var. Gelememe nedenim sadece özel sağlık nedenleri. O yüzden eğer özür dilemem gerekiyorsa bütün kamuoyundan özür
Evet, e, ama sonra da bazı iddialar oldu. Açılışlara katıldı e, hastayım dediği süreçte diye. E, ya aslında tabii bu çok önemli bir konu mu değil mi? Çok emin değilim orada yaşananların yanında e, bakan gitmiş gitmemiş ama e, bizde işte her şey birazcık e, farklı <laughs> yönleriyle sanıyorum konuşulmayı e, hak ediyor Ahmet Bey.
Evet.
Şimdi önce Özhaseki'ye geçmiş olsun diyelim. E, fakat bu işte e, olan biten, hani bizde samur kürk olsa e, kabahati kimse sırtına almaz diye bir şey var. Yani İliç hadisesinde de e, bir anlamda e, sorumlular kaybolsun diye sanki özel bir e, gayret gösteriliyor gibi. E, şu anda dokuz e, işçi e, toprak altında ve e, çalışmalara, kurtarma çalışmalarına ara verildi. E, gerekçe de yeni bir kayma, e, toprak kayması olabileceği ihtimaline bağlı olarak. Yani orada e, problem devam ediyor. Arkası da gelecek gibi gözüküyor. Kimse de e, sorumluluğu üstüne almak istemiyor. Evet, İçişleri Bakanı e, gitti, Enerji Bakanı e, gitti oraya. Yani Özhaseki'nin gitmesi bekleniyordu. Ama Murat Kurum'un ÇED raporu vermekten dolayı bu, buradaki madende ÇED raporu verilmesi ve e, üretimin iki kat artırılması gibi olaylarda imzası olduğu için ve Murat Kurum da İstanbul gibi seçimin en kritik e, şehrinde e, iktidarın adayı olduğu için Murat Kurum'u burada tartıştırmamak gibi yani bir e, çaba, bir gayret e, ortaya kondu denebilir. Murat Kurum her şeye rağmen o tür sorulara e, muhatap oluyor ve e, savunmakta da zorlanıyor. Çünkü ortada bir ÇED raporu var. Murat Kurum dedi ki oradaki izni biz vermiyoruz. Siz vermiyorsunuz ama yani burası maden aramasına müsaittir. Herhangi bir kirlenme vesaire söz konusu olmaz anlamına gelecek bir şey değil mi? ÇED e, dediğimiz rapor.
Müsaade ederseniz aslında o cümleyi okuyayım ÇED raporundan.
Evet.
Toprak kayması riski genellikle kayaların çok çatlaklı olduğu sıvılaşmaya hazır yüzeysel topraklar, killer ve siltlerin bulunduğu yerlerde daha yüksektir. Çalışma alanı düşük miktarda yağış aldığından ve yüzeyde bitki örtüsü az masif kireç taşı ve mermer kütleleri bulunduğundan heyelan potansiyeli taşımamaktadır.
Evet işte ve biz e, heyelanla yaşadık bu faciayı. Facia devam ediyor. Yani farklı boyutlarıyla devam ediyor. Ve bu sorulacak tabiatıyla e, Murat Kurum'a bu seçim sürecinde de sorulacak. Çünkü e, yani dönemin Çevre ve Şehircilik Bakanı e, olarak şimdi İstanbul'da da çevre ve şehirciliği bir anlamda ilgilendiren bir takım vaatlerde bulunuyor Murat Kurum. Dolayısıyla sorgulanacak.
E, yani iktidarın biraz ayağına çelme gibi oldu bu e, İliç'teki olay. Onunla birlikte Türkiye'deki bütün maden arama havzaları tartışma gündemine girdi. Yani Kaz Dağları, bilmem e, yani diyelim ki Afşin Elbistan Termik Santrali'nin havayı kirletiyor olması e, olayı. Yani bunlar hepsi gündeme girdi. Fakat e, yani çelme gibi dedim ama bunlar gerçekten kitleleri etkileyecek mi? İliç'in şimdi annelerin, babaların, kardeşlerin e, feryatları yansıyor e, görsel medyaya. Çünkü çocuklar halen toprağın altında ve bir anlamda ümit kesilmiş e, durumda. Yani böyle durumlarda şimdi deprem bölgesini hatırlıyorsunuz değil mi? Kayıpları hatırlıyorsunuz. Kayıpları aramak için bir dernek oluşturulmuş. Yani yüzlerce, belki binlerce kayıptan söz ediliyor. Ve o kayıplar konusunda da iktidarda herhangi bir duyarlılığa rastlanmıyor. Şimdi buradaki e, dokuz işçinin e, toprak altında bilmiyorum. Bundan sonra o çalışmalar sürdürülür de o cesetlere ulaşılır mı? Onların hiç olmazsa bir kabri olur mu?
Çalışmaları da bitirdiler zaten.
Evet, çalışmayı kesmişler. Bir kabri olur mu? Yani bazen hakikaten orada müthiş bir dram var bu deprem bölgesi. Yani bir kemik arıyor. Yani çocuğumun kemiğini defnettiğim ya da işte yakınımın, eşimin kemiğini defnettiğim bir mezarlığı olsun diyor. Yılda bir gideceğim, sarılacağım falan diye. Yani benzeri şeyler var. Biraz bu tür işlerde, bu maden arama vesaire gibi işlerde birçok e, arka planda e, ilişkiler dönüyor. O anlaşılıyor. E, siyasi ilişkiler, para ilişkileri vesaire dönüyor. Onu geçen haftada konuşmuştuk burada.
Hı, konuştuk.
Yani şu anda da yani bir süre sonra unutabileceğimiz bir olay ümidiyle e, bakılıyor hadiseye.
E, e, ama yani e, birileri unutuyor evet belki ama e, herhalde aileler unutmuyor. E, Fehmi, işin fıtratı deyip çıkılabilecek bir durum mu bu yani?
Şimdi kimse unutmuyor aslında. Yani e, ülkenin e, hafızasında kalan olaylar bunlar. Yani Soma'da da işte hatırlay- hatırlayabileceğimiz kadarıyla büyük bir felaketle karşılaşılmıştı. Ee, Arada madenlerde e, hayatlarını kaybeden işçi kardeşlerimiz olduğunu biliyoruz. Bunlar hafızalarımızda var. Ve bugünün dünyasında da e, istediğiniz zaman e, Türkiye'de görülen maden kazaları diye Google'a sorduğunuzda birbiri ardına hemen
beş saniyede
Evet.
cevaplarını alabiliyorsunuz. Yani hiçbir şey unutulmuyor ama bence önemsiz görülüyor. Yani hatır, hatırlıyoruz bunları. Nitekim e, hatırlıyorum ben de bu olay ilk e, ortaya çıktığı gün kendisine mikrofon uzatılan vatandaşın biri, biliyorum diyor, ben şimdi bunu söylüyorum ama belki Soma'daki o, o şeye itiraz edene vurulan tekme gibi bana da birileri tekme vurabilir.
Evet.
Unutmuyor yani. Ee, şimdi olayın e, siyasi yönüne bakacak olursak, evet dokuz gün e, Çevre Bakanı olmasına rağmen bakanın e, olay yerinden uzak durması e, rahatsızlığıyla irtibatladığı için söylenecek bir şey yok ama yine de e, rahatsız olduğu halde bakanı bir görseydik iyi olurdu. Yani netice itibariyle Çevre Bakanı'nın doğrudan ilgi alanına giren, Enerji Bakanı'nın nasıl ilgi alanına giriyor bilmiyorum, altın çıkarma meselesi ya da İçişleri Bakanlığı herhalde işte ülkenin bütünü ben sorumluluk alanım dediği için oradadır. Ama Çevre Bakanı orada bulunması gereken bir insan olduğu halde dokuz gün boyunca oradan uzak durması bence pek e, kabul edilebilir bir özür değil. Hastalık evet kabul edilebilir bir özür ama e, başka yerlere gittiğini görebildiğimiz, yani Bakanlar Kurulu toplantısına katılabildiği halde, açılışlara katıldığı halde orada olmaması.
<laughs> açılışlara katıldığı söyleniyor. Evet.
Bir daha da şimdi orada değildim ama çok yakından izledim dediği bir olay değil mi?
Hmm.
Oysa biliyoruz ki Erzincan ilinin bir yerinde meydana gelen bu olayın bir fay üzerinde olduğunun farkında değilmiş. Yani e, bir de böyle bir durumla karşı karşıyayız.
Bir de o fay hattı silinmiş. Öyle bir bilgi var değil mi?
Evet, öyle deniyor, evet.
Yani fay hattı silinmiş.
Verilirken silinmiş, evet.
Evet.
Şimdi bütün bunlar eğer İstanbul'da yapılacak olan e, belediye başkanlığı seçiminde e, AK Parti'nin iktidarın adayının e, gölgede gölgelenmemesi, e, bundan etkilenmemesi için yapılıyorsa ben bunu da e, şık bulmuyorum doğrusu. Netice itibariyle hepimiz İstanbul'da yaşıyoruz. Burada e, bizi yönetmek için yönetmeye talip olan e, bir kişinin e, yetki alanı içerisinde yaptığı her şey hepimizi ilgilendiriyor. Yarın e, belediye başkanı seçildiği takdirde e, bu eski hatalarından e, kendisini uzak tutabilecek çapta olup olmadığını da ancak şimdi bu olaya verdiği tepkisinden anlayabiliriz. Yani bunu sahiplenmeliydi Murat Kurum. Demeliydi ki evet ben böyle bir ÇED raporu, ÇED de çevresel etki değerlendirme anlamına geliyor.
Etki değerlendirme.
Tabii.
Yani ÇED dediğiniz şey verdiğiniz bir kağıt parçası değil. Öncesinde önemli araştırmalar o bölgeyle, o yerle ilgili araştırma yapıyor birileri, devletin birileri ve oranın böyle bir altın çıkarma konusunda hiçbir sorunlu sorumluluk getirecek olayla karşılaşmaya müsait olmadığına dair böyle bir rapor bakan tarafından, bakanlık tarafından veriliyor. ÇED raporu olmazsa herhangi bir araştırmanın çıkarma çabasının ondan sonraki ruhsat ve lisans alma süreci olmuyor. Yani ÇED raporuyla başlıyor her şey. ÇED raporu olmayan herhangi bir yeri ister maden olsun ister böyle değerli bir malzeme, ona yönelik yapacağınız çalışmalar aslında baştan itibaren mümkün olmuyor. Şimdi bakınız on beş ayrı yer var şu anda altın çıkarmak için faaliyet gösteren.
Evet.
Birinde böyle bir olay yaşadığımı, yaşadık. Diğer on dört yerle ilgili herhangi bir şey, şey yok. Orada acaba bu topraklar yine birbiri üstüne yığılıyor mu?
Evet, evet.
Yığılma konusunu veya öyle yığılmıyorsa nasıl çözdüler acaba? Bunlar hakkında bilgi sahibi değiliz.
Hangisinin ÇED raporu ne
Şimdi şey de var.
Evet.
durumdadır?
Ee, mesela Kasım, bu e, geçen Kasım Aralık ayında e, uluslararası denetim firması iki robotik station cihazı alması için e, firmayı öneriyor ama henüz gelmemiş. Firmanın yetkilileri de diyor ki yurt dışından sipariş edildiği için gelmedi. Yani şimdi bu o zaman bir günde gelir, artı e, bu kadar önemli
Bir günde gelir aslında.
Evet.
araçlar gelecekse <clears throat> çalışmayı durdurursunuz birkaç gün ve geldikten sonra başlarsınız.
Bir de iki bin on yılından beri burada bu altın işlemesi
Evet.
Şimdi efendim artık Türkiye'de de, Türkiye'de bir sistemin içerisinde, tedarik sisteminin içerisinde, yani çok da gerekli olmayan şeyleri bile, e, diyelim bir diş fırçası beğeniyorsunuz ama o diş fırçası Türkiye'de yok, Almanya'da.
yapılıyor.
Beğeniyorsunuz, bir hafta içerisinde size şey, üç
Üç günde geldiği oluyor.
Evet.
günde geliyor. Yani e, böylesine önemli bir şeyin tedarik edilemeyecek bir şey olarak takdim edilmesi akıl alır bir olay değil. Yani baktığınız zaman E, büyük ihmaller olduğu çok belirgin. Beni evet bu e, İliç'te yaşanan olay e, çok rahatsız ediyor. Ama diğer on dört yeri düşününce rahatsızlığım çok daha büyüyor. Yani burada e, Amerikalı bir şirket böyle bir e, gevşeklik göstermişse diğer on dört yerde acaba hangi ülkeyle irtibatlı olan araştırma grupları ne tür, ne tür şeyler yapıyorlar ve yarın oralarda da insanlarımız e, hayatlarını böyle kaybedecekler ve Ahmet Bey'in söylediği gibi kabirleri bile bilinmeyecekse, olamayacaksa, yani bunun e, devlet tarafından bugün bir, bir şeyleri e, sümen altı etmek gibi ya da e, işte pislikleri toprakla örtmek gibi bir e, anlayış içerisinde olaylara yaklaşılması akıl alır gibi değil. Bir de e, gerçekten galiba devletin fazlaca cömert davrandığı bir alan bu son zamanlarda. Yani Cumhuriyet tarihinde e, yirmi yıl öncesine kadar bin iki yüz bin üç yüz adet olarak verilmiş olan ruhsatların, arama ruhsatlarının son yirmi yıl içerisinde üç yüz binler üzerine tırmanması, bunun da bir şekilde izah edilmesi lazım.
Evet.
Evet, biliyoruz ki böyle konuları arama firmaları başka rakiplerini dışarıda bırakmak için her yere kendileri ruhsat müracaatında bulunuyorlar. Ama onlar bulundu diye siz vermek zorunda değilsiniz ki bu ruhsatları. Belki de orada hakikaten altın da var aldığı ruhsat yerinde. Sırf daha fazla altın çıkmasın diye belki de orayı kullanmıyor. Ruhsatını almış ama kullanmıyor.
Evet.
Yani bu kadar cömert davranılmaması gereken bir alan aslında bu. Kıymetli madenlerin araştırılması. Ama anladığım kadarıyla o konularda büyük gevşeklik söz konusu.
Bir de tabii çevre felaketine, yani bir Çernobil'in kıyısına gelindi aslında bir yandan da. Gerçi hani e,
Yani şu anda mesela Fırat'a çok yakın, üç yüz metre falan deniyor.
evet.
Yani ben mesela yeterli duyarlılığın gösterilebileceğini düşünmüyorum, inanmıyorum. Yani Türkiye'de yönetimlerde böyle bir e, hassasiyet aşınması var. Yani işte mesela Tema Vakfı'nın bir e, haritası söz konusu değil mi bu konuda? Neredeyse bütün Türkiye maden e, ruhsatı başvurusuna maruz kalmış durumda. Ya bunların tamamı e, şey yapılabiliyor mu, denetlenebiliyor mu, kontrol edilebiliyor mu? İşte Soma'yı yani unutmadık diyoruz ama <laughs> gene de e, unutmuş oluyoruz. Mesela o tekmeyi burada kim hatırladı? Yani canı yanan adam hatırladı.
Tabii.
Tabii.
Yani halbuki o tekme hepimize birden vuruldu orada. Şimdi böyle bir duyarsızlık da söz konusu.
Mesela ÇED raporlarının kolay alındığı gibi bir endişe var bende bu tür işlerde. Yani siyaset devreye giriyor. Mesela İliç'te siyasetin üst seviyede siyasetin devreye girdiğini falan okuduk, öğrendik. Ama bunların mesela bu problemlerin çetelesi tutuluyor mu? Siyaset ne kadar rol oynadı? Para ne kadar rol oynadı? Değil mi bu, bu işlerde insani ilişkiler ne kadar rol oynadı? Bunları e, yazmıyoruz, konuşmuyoruz ve bilmiyoruz. E, unutulacak diye endişe ediyorum doğrusu.
Aslında hani unutulacak mı, unutulur mu dedik Fehmi Bey de e, hayır unutulmaz dedi de bir yandan da bütün bunlar herhalde toplumumuzun kolektif bilinçaltına yazılıyor ve en azından detaylar hatırlanmasa da ya burada hep böyle
Bence toplumsal hafızada var bunlar. Yani hepimiz rahat, böyle bir olay çıktığı zaman hepimiz hemen geriye dönük zihnimizde daha önce yaşanmış böyle olayları hatırlıyoruz.
evet tak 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 neler olmuş diye.
Bir şey daha söylemekte yarar görüyorum. Yani şimdi e, bu vesileyle öğrendik ki e, değerli madenlerimiz var. Altın aranıyor, bulunuyor ve bu bulanlar tarafından küçük bir miktarı Türkiye'de bırakılıp büyük miktarı kendi ülkelerine götürülüyor. Niye böyle oluyor bu iş? Yani neticede e, kıymetli madenler hepimizin malı olması gerekir. Devletin bu konuda e, izin verirken, bu konu, bu araştırmalara izin verirken önceliği böyle sadece yüzde yirmisi e, sureta bir,
Yüzde sekiz deniyor Fehmi Bey.
Yüzde sekiz
hayır ortaklığı galiba şirkette, Türk ortağın yüzde, hissesi yüzde yirmi.
Ha, evet, Türk ortağı, evet.
Böylesine sureta bir ortaklıkla kendisine müracaat edenlere değil de yüzde yüz Türk olan bir şirkete verilmesinde, hatta belki devletin M T A diye, Maden Tetkik Araştırma diye bir kurumu var. Onun önceliğinde bu, bu tür kıymetli madenlerin araştırılıp devlete kazandırılmasında yarar yok mudur yani?
Evet.
Kalkıp da Amerika'dan gelen bir şirket burada bu işi yapabiliyorsa,
Kanada'dan, evet.
Kanada'dan veya Amerika'dan, çünkü ortaklık olduğu anlaşılıyor.
Amerika'dan farklı.
Yani bir ayakları Amerika'da, bir ayakları Kanada'da.
Ayakları Kanada.
Böyle bir şirket buraya gelip bunu araştırıyor ve buluyor ve sonunda da büyük bir bölümünü götürüyor biliyorsa, buradan hiç götürmeyecek bir şirket bulup o şirkete bu işi yaptırmak ya da devletin bizzat kendisinin yapması daha makul değil midir? Ben o bakımdan da bu konunun gündeme bu yönüyle de taşınması gerektirdiğini düşünmüştüm. Ama pek az tartışıldı zannediyorum.
O da biraz şöyle bir boyutu var.
Ee,
Sanki Türk şirket biraz Türkiye'de işleri kolaylaştırmak için e, ortak olarak alınıyor tarzında bir e, şey söz konusu. Bir durum söz konusu. Bir şeyi daha ben işaret etmek istiyorum. Mesela İliç hadisesi İstanbul için ne kadar önemli?
Ya da İliç hadisesi atıyorum Maraş için ne kadar önemli? Yani bir de bu boyutu yani halkla ilişkiler açısından e, sorun diye düşünüyorum. İlgilenmiyoruz. Yani İliç'te dokuz kişi toprak altında kaldı. O kadar bizi bizi ilgilendiren haberin bu boyutu. Halbuki yani İliç ya da Erzincan ya da ülkenin herhangi bir yeri Türkiye'deki bütün insanların e, yani vatan diye kabul ettikleri bir alan yani. Onun için orada olan bitene, oradaki kirlenmeye ya İstanbul'dakinin de ilgi göstermesi lazım diye düşünüyorum.
E,